Osmanlı tarihinde adaletin en çarpıcı örneklerinden biri güçlü hükümdar Yavuz Sultan Selim döneminde yaşandı. 16. yüzyılda Halep şehrinde beklenmedik bir olay gerçekleşti. Bir Yahudi tüccarın mallarına haksız yere el konulmuştu. Çoğu insan sesini çıkaramayacakken bu cesur tüccar doğrudan Sultan Selim'e başvurdu. Sultan durumu öğrenir öğrenmez harekete geçti. Mahkeme kayıtlarını bizzat inceledi ve kadının verdiği kararın kanunlara aykırı olduğunu tespit etti. Yavuz Sultan Selim'in tepkisi netti. Kadıyı görevden aldı ve Yahudi tüccarın mallarının derhal iade edilmesini emretti. Sultanın bu olayda söylediği sözler asırlar sonra bile yankılanıyor. Milletine göre değil, hakkına göre hükmedesin. Bu olay, Osmanlı'nın adalet anlayışının en güzel örneklerinden biri olarak tarihe geçti. Din, dil ve ırk farkı gözetmeksizin herkesin eşit adalet hakkına sahip olduğu bir dünya görüşünün simgesi oldu.